Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, fiyatlar açıklandı ve Dacia cephesinde de son fiyat farklılıklarını sizinle paylaşmak istedik arkadaşlar. Çoğu firma döviz kurundaki düşüşe rağmen bu ayda zamlarını yapmaya devam etti. Bir firma şu ana kadar fiyatını sabit tuttu. Bir modelde Peugeot modelinde, 1-2 modelinde fiyatlarında indirim var. Detaylardan görebilirsiniz. Zam da var, fiyatını sabit de var ve Renault cephesinden de arkadaşlar %1'lik zamlar vardı, göstermiştik size. Dacia cephesine baktığımız zaman Dacia'nın arkadaşlar tüm modellerinde en son 1 Haziran ve 9 Haziran tarihlerinde zam gelmişti. 1 Temmuz'daki fiyatlarına baktığımız zaman arkadaşlar en sonki zamla hiçbir değişiklik olmadığını görüyoruz. Yani Dacia tüm modellerinde hiçbir zam uygulamamış, en azından uygulamamış. Ben yine teşekkür ediyorum. Yani uygulamamakta bir başarı. Buna şükür diyelim ya. Dacia cephesinde listeden de görüyorsunuz arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Hiçbir zam yok. Diyerekten kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.